Bu ne? Hijyenik ped fiyatları. Ped yoksunluğu. Abi siyah poşet var mı? Ücretsiz olmamalı ama herkesin alabileceği bir fiyatta olmalı. Bence belli bir adet paket ücretsiz olmalı. Abi ücretsiz diye bir şey yok. Abartıyorlar. BİM'de 5 lira onlu paket. O muhtemelen ağaç şey kabuğu falandır diye düşünüyorum. Hani tahriş edebilir. Kaşıntı yapıyor diyor bak. Dur buna da bakalım da öyle geçelim. Bu bayağı konuşuluyor çünkü. Ped mevzusu. Buna da bakalım öyle geçelim.
Öncelikle okulumuzda bir askıda ped uygulaması başlattık.
Tekrardan.
Şu anda
Oğlum biz çok fakirleştik ya. Askıda ped ne lan? Askıda ped. Ped'e ihtiyacı olan gidiyor oradan alıyor. Oğlum gerçekten çok kötü lan bu arada. Askıda kondom uygulaması. Kondom veriliyor zaten ya. Şeyden sağlık ocaklarından falan. Ama kefil değilim. Sonra vay efendim bak purplebixi bana şeyde sağlık ocağında kondom veriliyor dedi. Gittim aldım. Şu an kucağımda çocuğumla yazıyorum bu yazıyı falan filan. Kesinlikle şey kabul etmiyorum arkadaşlar. Ya çünkü durumu nedir, sağlığı şeyi nedir, işte dayanıklılığı şunu bunu hiçbir fikrim yok. Ya çocuğunuzun ismini Bahadır koyarsınız falan, o zaman belki bakarız yani. <laughs>
halihazırda 15 tane tuvalette askıda ped uygulaması sürüyor.
Alamadığımda, param olmadığında peçete koyduğum zamanlarım çok oldu mesela. Peçeteyle geçiştirdim o ayı.
Teke indirdim mesela. Gece olmayanı kullanıyorum. Ve aslında ilk gün çok kan geliyor.
Regl yoksulluğu, regl olan bireylerin bu dönemde kullanmak zorunda oldukları menstrual ürünlere erişim sıkıntısı.
İhtiyacın varsa oradan alabilirsin ama ihtiyacın yoksa ve yanında fazla varsa oraya bırakabilirsin şeklinde kendi kendini sirküle eden bir uygulama.
Ekonomik olarak zorlandığım süreçte iş yerindeyken
Zor bu arada. Düşünsene her ay böyle bunu çekti. Oğlum çok kötü lan. Ben kadın olsa aldır yani bilmiyorum, eğer çocuk yapma gibi bir planım fikrim olmasaydı ben aldırırdım yumurtalıkları falan. Seninle mi uğraşacağım lan her ay her ay? Bu ne böyle ya? Ay yok ağrıdı, yok kan geldi, şu oldu, bu oldu. Lan insan mıyız? Şey miyiz? Ne lan bu? <laughs> Çıka koparır atarım ha. <clears throat> Biz neler çekiyoruz? Allah kolaylık versin. Arkadaşlar iğrenç buluyorsanız yayını izlemeyi bırakabilirsiniz. Sağ üstten kapatabilirsiniz. Merak ettim, bakmak istiyorum. Hayır, midesi bulanan olabilir. Kan sonuçta direkt kandan midesi bulanan insanlar var ama işte dediğim gibi şu an bu var. İstemeyen kapatabilir. Çok saçma bir söylem bence. Doğal bir şey bu. Nesi mide bulandırıyor ki? Bok da doğal bir şey. Ama mide bulandırıyor. <laughs> Yani bulanabilir ama işte rahatsızsan yayını kapatabilirsin.
Alamadığımda, param olmadığında peçete koyduğum zamanlarım çok oldu mesela.
Teke indirdim mesela. Gece olmayanı kullanıyorum. Ve aslında ilk gün çok kan geliyor. Ve aslında yetmiyor yani. Gece takmam lazım. Yine de öyle takıyorum ve böyle bir sabah kalktığımda bayağı hani yatağım kan olmuştu bu yüzden.
En ucuzundan mesela hesapladığımda 25-30 liradan. Mesela ayda bir paket olmuş olsa 30-60 lira. Geçen sene mesela 10-15 liraya alıyorduk mesela.
Yani biz evde 3 kadın birlikte yaşıyoruz. İnanılmaz hızlı tükenen, çok daimi bir ihtiyaç olan, temel bir ihtiyaç olan ama buna rağmen aşırı pahalı olan bir ürün.
Yeri geldi markette
Ne kadar ki ya? Ped. Ama bunun türleri mürleri de var şimdi. Ben hiç bilmiyorum. Bende var ha bu arada bir iki paket. Taşınırken atmadıysam. Evde duruyor öyle banyo dolabında. Eve gelen misafire ikram <laughs> etmek için. Şaka değil vallahi var. Yani bilmiyorum, belki şimdiden iki hafta önce falan taşındım. <laughs> Eğer şey olmadıysa, hani atmadıysam buraya gelirken vardı baya. Gece için var, gündüz için var. Acil durumlar için. <laughs> 16'lısı 35 lira diyor. Evet, çok durumu olmayan insanlar için zorlayıcı olabilir. Süper ekonomik diyor. Dur bilmiyorum, at bilmiyorum, bakayım dur. Getireyim size tanıtım yapayım. <laughs> Atmışım. Ama şey var, makyaj temizleme bezi falan var. Bir dahakine onun videosu olursa onu gösteririm. Çekilişle de ped veririz arkadaşlar. Nasıl fikir? Hemen siz de ped kazanmak için iki arkadaşınızı etiketleyin. Günde 3 kere değiştiriyorsun, 7 gün 21.
Takip
Yani aylık 35 lira. Çok da pahalı değil mi acaba ya? Ya şimdi biliyorum bunu dediğim için muhtemelen kafama kafama vuracaklar ama 3 az diyen var. Ha, artıyordur falan. Evet, olabilir. Artıyor. İşte 70 lira olsa. Orkid ucuz oluyor. Onu takanın kendine saygısı yoktur. Ha, öyle mi? Ne alıyorsunuz? Kotex var. Arkadaşlar tabii ki bir sürü farklı ekonomik durum var ya. Ben öyle genel anlamda bir konuş. Satılmıyor mu ya? İnce diyor. 21 artı 7. 28'li diyor. 28.90.
ediyoruz.
Nereden bakıyorsun? İnternetten. Google'a yazınca çıkıyor. Marketlerde farklıdır belki. Dur bakalım. <clears throat> Yani sık şeyse, sıkıntı yaratıyorsa internetten toplu alınabilir belki. Yani çözüm olarak. Şimdi market yani Getir'den falan bakacağım. Bakalım burada ne kadarmış. Ha, bu hanımefendi almakta zorlanıyorum diyorsa bizim çok da pahalı değil dememizin herhangi bir anlamı yok tabii ki ama. Kotex normal. 8'lisi diyor 20 lira diyor. 16'lısı 50 lira. 2 tane alsam 100 lira. Ha, evet, iyi para kanka. İyi para, iyi para. Okey.
İndirime düştüğü an onu alıyoruz. Gıdadan vazgeçiyoruz. Başka bir ihtiyaçlarımızdan kısıyoruz, vazgeçiyoruz, onu alıyoruz.
Evet.
Regl yoksulluğu bazı insanlar için teknik ve garip bir terim olabilir. Çok basitçe şöyle ifade edebilirim. Regl olan bireylerin bu dönemde kullanmak zorunda oldukları menstrual ürünlere erişim sıkıntısı. Ama bu sadece sosyoekonomik açıdan işte bir bakkaldan ped alamamaktan biraz öte, buna temiz suya erişim sıkıntısı, temiz ve güvenli bir tuvalete erişim sıkıntısı ya da regl konusunda açık ve doğru bilgiye erişememek gibi problemler de dahil aslında. Yani çok katmanlı bir sorun bu.
Görüştüğümüz 103 hanenin pandemi öncesi ve sonrası temel haklara erişim durumlarını biz sorduk ailelere. Bizim görüştüğümüz haneler günlük işlerde çalışan, güvencesiz işlerde çalışan, geçimini günlük kazandığı parayla sağlayan kişiler. 103 haneden %82'si regle ürünlerine ulaşamadıklarını belirtti.
Mevsimlik tarım işçileri, özellikle kayıt dışı çalışan işçiler, Türkiye'de açlık sınırının altında yaşayan herkes aynı zamanda regl yoksulluğu da deneyimliyor. Regl yoksulluğu sadece uzak köylerde deneyimlenen bir şey değil. Aslında büyük şehirlerde de çok ciddi şekilde deneyimleniyor. Sürekli bakkala veresiye yazdırıp ped almaya çalışan ya da dediğimiz gibi günde bir pedle idare etmeye çalışan, bazen çocuğunu işte ped olmadığı için ve çocuk da kanayarak okula gidemeyeceği için o günlerde okula göndermeyen
Siyah poşet olayı. Peki bir şey sormak istiyorum. Ped neden gizlenen bir şey? Ya şu an zaten buna karşı böyle hareketler falan filan var da. Ya niye öyleydi acaba? Saçmalığın daniskası abi. Sonuçta bu peçete gibi bir şey işte yani. Çok yüzeysel baktığında. Türkiye. Dangalaklık lan. Bir de poşeti siyah poşete koy. Çok gizli. Kimselere görmesin. Ped aldım. Kanıyorum falan hani. Gazeteye sarma olayını görmedim de ben siyah poşeti gördüm yani. Midem bulandı yazan erkekler yüzünden işte. Abi ben katılmıyorum buna. Mide bulanmasıyla bunun bir alakası yok. Arkadaşlar bir insanın kandan midesi bulanabilir. Bir insanın sizin içinizden çıkan bir parçadan ötürü midesi bulanabilir. Bunun doğal olması bununla alakalı mide bulantısı gerçekleşmeyeceği anlamına gelmiyor. Burada katılmıyorum açıkçası. Ama yani orada dediğim gibi bir malzemenin de böyle bir şeylere sarılıp gizlenmesini falan da doğru bulmuyorum. Garip geliyor yani. Ah pedi var. Kanıyor galiba. Şş, Osman gördün mü lan? Lan. <laughs> Anladın mı? Saçmalık biraz. Şeyde falan evet ortaokulda böyle okula gelmişlerdi. Kızlara ped falan dağıtmıştı. Herkes saklıyordu böyle ceketinde böyle bilmem süveterinin içine falan sokuyordu. Çantasını gizlice koyuyordu bilmem ne.
ailelerin hikayelerini dinliyoruz biz.
Bebek bezini kesip kullandıklarını söylüyorlar. Onun dışında kumaş parçaları, gazete kağıtları, pamuk, paçavra gibi
Sen öyle düşünüyorsun ama abi tamam tabii ki herkes böyle düşünmediği için böyle yapıyor demek ki de mesela pedden nasıl bir çıkarıma gidebiliyor abi? İşte ped var elinde. Demek ki regl olmuş. Regl kanama. Demek ki amı var falan hani. Bunun saklanmasını gerektirecek şeyi merak ediyorum. Yani bilmiyorum.
<laughs> Gizem çözüldü.
Bezler kullandıklarını söylüyorlar. Tabii bunlar asla hijyenik ürünler değil.
Biraz zincirleme bir şey olacak. Ekonomik olarak bizi zorladığı için bu sefer sağlığımızdan olacağız. Her koşulda çok zor durumda kalıyoruz. Yani orta derecede bir hani gelirim var. Evim kira. Hakikaten biz bile çok zorlanıyoruz ki sigortalı bir işim var.
Kondom da öyle.
Hani bir nevi
Evet, kondom da mesela böyle hani ben alamam abi, al şu parayı da gitsen al falan. Niye alamayayım ulan? Mesela evet, o da çok garip. <laughs> Ben şey kondom alabilirim. Ben seks yapacağım. Allah nasip ederse bu akşam. <laughs> Hani onun da hiçbir şey yok mantığı. Abi bunu bütün memeliler yapıyor, merak etme. Bu özel, gizli ya da ne bileyim hani <laughs> senin utanmanı gerektirecek sadece sana özel bir şey değil ki. İşte kondomu gaza gelip paket alıyorum, <laughs> saklıyorum evde. <laughs> Bir arkadaşım yapacakmış da <laughs> ben de ona yardımcı olacağım, onun için alıyorum. Yani bir tek o yapıyor toplumda. <laughs> Bu yüzden ayıplanacak, onun için gizlemesi gerekiyor. <clears throat> Online satılıyor mu getirdi falan, satılıyor. El alem ne der? Ayıp. Sevişiyorlarmış. <laughs> O yüzden biz sporla yürüyen bir varlığız yani. Neyse.
kendimi kurtarabileceğim bir maaşım var.
Türkiye'de en çok kullanılan menstrual ürün hijyenik ped.
Bakmayın lan ekrana. Bak. Kapatın gözünüzü.
Tabii ki bir sürü farklı alternatif var.
Bakmasın kimse. Estağfurullah.
Tamponlar var, menstrual
Kaldır kardeşim. Aa! Ay hayır. Ben bir imza kampanyası başlatıyorum. Kadınlar yumurtalıklarını aldırsın kampanyası. Yani bu çile bence fazla. Yani bu şey diye değil, hani oluyor ya böyle ah kadınlar öyleler böyle. Bu değil yani ama şimdi empati yapıyorum. Ben bu acıyı çekmem arkadaş. Kimse kusura bakmasın, ben içime bunu sokamam. Benim canım kıymetli. Kötü bir şey değil. Bence gayet kötü. Biri bana dese ki al bunu sok, derim ki al sen sok pezevenk. <laughs> Dalga mı geçiyorsun benimle? <clears throat> Hormon olarak etkilemez mi yumurtalığın alınması? Ya neyi etkilerse etkilesin. Neyi etkilerse etkilesin. Ha ama tabii ki burada biraz şey. Yani ben erkek olduğum için bunun rahatlığıyla, mesela kadın olsam muhtemelen ah aldırıyorum lan yumurtalarımı <laughs> falan yapmazdım bir anda. Hani biraz da onun rahatlığı var şu an muhtemelen. Ama yok abi yani. Bu nedir peki? Bunu hiç bilmiyorum. Bu ne mi bu? <laughs> Şat bardağı. Menstrual cup. Yani. Aa, gerçekten şat bardağı.
Kaplar var. Yeniden kullanılabilir, yıkanabilir hijyenik pedler var, regl külotları var. Bu özellikle sürdürülebilir menstrual ürünler Türkiye'de piyasaya çok daha yeni yeni girmiş durumda. Menstrual kaplar başta olmak üzere.
Ya kaldırma şunu ekrandan.
Bizce çok çok önemli ve çok güzel bir sürdürülebilir menstrual ürün ama biz mevsimlik tarım işçileriyle çok çalışıyoruz ya da bazı mülteci gruplarıyla çok çalışıyoruz. Bu insanların her zaman temiz suya erişimi olmuyor, güvenli erişimi olmuyor. Ya da o menstrual kabını dezenfekte edebileceği kendine özgü bir kapalı alanı da yok. Bu yüzden aslında bu ürünleri anlatırken, teşvik ederken insanların hayatlarının gerçekliklerini de böyle aklımızın bir köşesinde bulundurmamız gerekiyor. Aslında regl yoksulluğunun bizce en büyük sebeplerinden biri, tek değil ama en büyük sebeplerinden biri bu ürünlerin adaletsiz vergilendiriliyor oluşu. Türkiye'de menstrual ürünler %18 katma değer vergisiyle vergilendiriliyor. Yani bir tüketiciden alınabilecek en yüksek vergi oranı bu arada. Sanki lüks kozmetik ürünüymüş gibi vergilendirilen menstrual ürünler kullanmak zorundayız. Halbuki mesele şu ki bizim bu ürünleri kullanmama gibi bir lüksümüz yok. Bu ürünleri kullanmazsak vajinal enfeksiyonlar başta olmak üzere sağlık sorunları yaşamak biraz kaçınılmaz.
İngiltere ve İrlanda'da menstrual ürünlerden vergileri tamamen kaldıran ülkeler arasında.
Evet, bence de vergi grubu düşürülmeli ya.
Onun dışında Avrupa ülkeleri, Almanya'da %5'e kadar indiriyor vergileri. %1 ile 5 arasında tutmaya çalışıyorlar. Yani bu dünyada gerçekten konuşulan bir konu.
Yani lüks bir ihtiyaçtan çıkması lazım. Niye benim her ay bedenimin başına gelen, yani doğal bir biçimde başına gelen şey için bu kadar hesap kitap yapmak zorundayım ya da başkaları yapmak zorunda?
Ücretsiz verilmesini istiyoruz. Yani ücretsiz olması gerektiğini düşünüyorum yani.
Her kadının, her kız çocuğunun ulaşılabilir yerlerde Olmasını temenni ediyoruz.
Dünyada bu konuda bizim çok örnek aldığımız İskoçya ve Yeni Zelanda modelleri var.
Ha, sol kulağım.
İskoçya'da ve Yeni Zelanda'da kamusal alanlarda menstrual ürünlere ücretsiz erişim mevcut. Türkiye'de de bugüne kadar 3 milletvekili bu konuda regl yoksulluğu odaklı kanun teklifleri sundu. Ne yazık ki hala bütün kanun teklifleri komisyonda bekliyor.
AK Parti ve MHP tarafından <laughs> reddedildi.
Ama yine de hani bunun kamusal alana taşınmış olması bizim için önemli.
Aynı zamanda bunun aslında utandırılması ya da bir hastalıkmış gibi, yani saklanacak bir şeymiş gibi gösterilmesi. Mesela ilk regl olduğumuzda gidiyor annemiz bize işte tuvalette kanlı pedimizi nasıl saklayacağımızı anlatıyor.
Market sırasında sırada bekleyen erkek müşteri ters ters bakıyor. Yani psikolojik olarak baskı yapıyor. Hani neden açıkta alıyorsunuz? Gazete yok mu? Gazeteye sarın gibi. Çoğu
Efendim abi. İyidir abi, yayındayım. Ha. İşte bir saat önce. <laughs> Ne oldu, hayırdır? Tamam, şimdi mi bakayım yayından sonra mı? Tamamdır abi. Tamamdır abi. <clears throat> Ahmet Bey aramış. Bir saniye. <clears throat> Ahmet Bey'in modemini kontrol etmem lazım. Arkadaşlar Jaho aradı, beni kovmuş Rekits'ten. Takip. Daha gelme. Of.
esnaf kadınlara bunu verirken gazeteye sararak veriyor ya da siyah poşete koyarak veriyor.
Aslında bizi böyle inandırıyorlar buna. Yani lüks bir ihtiyaç ya da bir külfetmiş gibi gösteriyorlar.
Ya bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Tam olarak regl tabusu, reglin konuşulmayan, sessizce yaşanması gereken bir deneyim olarak görülmesi ve bu yüzden bir türlü kamusal politika alanına taşınmaması, bu ürünlerin adaletli vergilendirilmemesi gibi bir sürü farklı boyutu da var regl yoksulluğunun.
Allah'ım iyi ki penisim kanamıyor ya.
Menstrual ürünlerde vergi indirimine gidilmesi, hatta bazı örneklerde olduğu gibi bu verginin tamamen kaldırılması uygulamasının da başlaması gerektiğini düşünüyoruz.
Oley be.
Ve bir de kapsamlı cinsellik eğitimi verilmesi gerekiyor. En basitinden regl olmak nedir?
Buna ben de katılıyorum. Eğitim konusuna.
Menstrual ürünler nasıl kullanılır? Ve bu dönemde öz bakım nasıl yapılır? Bu gibi konularda çocukların en azından okulda kısaca bir eğitim alabilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Bu konuda üniversitelerde başta olmak üzere çok güzel dayanışma örnekleri görüyoruz.
Aa. Neyse bir şey diyecektim de.
Mesela ped dayanışma kutuları hazırlıyor öğrenciler.
Neyse.
Öncelikle okulumuzda bir askıda ped uygulaması başlattık. Bu süreç içerisinde okulumuzun fabrika tasarım kulübüyle işbirliği yaptık. Onlar tarafından tasarlanan kutuları okulumuzdaki lazer kesim makinelerle bastık, kestik ve tamamen kendi emeğimizle okul tuvaletlerine yerleştirdik. Şu anda halihazırda 15 tane tuvalette askıda ped uygulaması sürüyor. Bu askıda ped uygulaması da ihtiyacın varsa oradan alabilirsin ama ihtiyacın yoksa ve yanında fazla varsa oraya bırakabilirsin şeklinde kendi kendini sirküle eden bir uygulama.
Allah'ım ne günlere düştük ya.
Aynı zamanda sadece bu okulda değil, devamında da başka kurumsal ya da kamusal alanlarda da regl ürünlerine erişim için birçok farklı kurumla da bu işi yürütmek istiyoruz. Belki kendi imkanlarıyla başka bir üniversitede aynı şekilde o üniteyi çizebilir, sponsor bulabilir. Bu şekilde aslında reglin görünür kılınmasına gidecek.
Yani bitsin de.
Asıl çıkış noktamız da buydu.
Bu gibi dayanışma örnekleri çok güzel ama aslında geçici çözümler. Biz umuyoruz ki böyle güzel dayanışma modelleri ulusal çapta daha büyük politika değişikliklerine vesile olsun.
Ben vergi sınıfının düşürülmesi gerektiğini düşünüyorum. %18 KDV çünkü böyle bir ürün için bence de fazla. Bu benim fikrimdir. Karşıt fikirler var. Ücretsiz olsun diyen var. Lan deli misiniz? Ücretsiz namık diyenler var <laughs> doğal olarak. Mesela ben vergi sınıfının düşürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Nacizane. Fakirlik derken açar mısın? Ekmek arası ekmek köfte mi? Ekmek köfte ne lan?
Enflasyonla mücadele Part 2 videosuna hoş geldiniz. Ekmeği 3 çeyrek formunda kesiyoruz. İçinin hamurunu çıkartıyoruz. Daha sonra hamurumuza tuz, pul biber, kekik, salça ve biraz da su ekleyip hamurumuzu bir güzel yoğuruyoruz. Elimizde köfte formu verdikten sonra tavamızı margarin ile yağlıyoruz. Yağladığımız tavaya köfteleri koyup bir güzel kızartıyoruz. Mükemmel bir tarif oluyor. Çok uygun fiyatlı.
Afiyet olsun.
Porsiyonunuzu küçültmeden ekmek arası ekmek yiyebilirsiniz. Senin devam için takipte kalın. Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi. Dalga geçilen şeyler gerçek oluyor olamaz.